Arkadaşlar herkese merhaba. Öncelikle şöyle arkaya fotoğraf alınıp sonra önde böyle durulup <laughs> konuşulabilen içeriklerin nasıl yapıldığını dün geceden beri falan bakıyordum. Böyle işte sayfayı kaydırıyorum ki hani şey olsun. Hani öyle bir içerik göreyim, hangi efekti kullandığını göreyim ve üzerine basayım. Bulamadım. Daha sonra TikTok falan da ben kullanmıyorum burada. Yani TikTok indirili duruyor. Haftada bir girer birazcık bir bakarım. Sıkılırım zaten 15 dakikada çıkarım falan. Öyle bir TikTok kullanıcısıyım. Neyse. Ama TikTok'ta da hani çok kolay edit falan yapılabildiğini biliyorum. Neyse. Ondan sonra neyse dedim şu oluştura tıklayayım. Belki oradan oraya girip bulurum. Ve efektlere tıkladım, hafif kaydırdım, bir şeye tıkladım, tak çıktı yani. Şuraya şu an fotoğraf koyabiliyorum. Gerçekten ben 2000 doğumluyum. Henüz 23 yaşındayım, 24'üme bile girmedim. Ve ben boomer olduğumu artık hissetmeye başladım. Bu çok kötü bir farkındalık yani. Mesela 18 yaşında kardeşim var ve onun çok genç olduğunu, çok her şeyin farkı bir şeyler. Ve ben yaşlandım. Bunu birçok alanda hissediyorum. Bunu paylaşmak istiyorum. Konuma dönüyorum. Konuma döneceğim. Bunu burada bırakayım. Bu videoyu burada bitireyim. Yeni videoda konuma geleyim.